Yukarıdaki çarpan algoritmasına göre x kaçtır denilmiş. Burada yapmanız gereken şey şu şekilde çapraz çarpmak. on beşe üçü çarptığımızda kırk beşi elde ederiz. kırk beşe de ikiyi çarptığımızda doksanı elde ederiz. Yani aradığımız sayı doksan. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisinin yalnız bir tane asal çarpanı vardır? Bu şu anlama geliyor. Herhangi bir asal sayının kuvveti şeklinde yazılabilen sayıyı arıyoruz biz burada. Aslında bu otuz iki sayısı mesela sizin çok fazla kullanacağınız bir sayı. iki üzeri beştir. Bunu zaten diğer sorularda da farklı sorularda çokça kullanacağınız için cevabımızın da bu olduğunu söyleyelim hemen. Ee, karşınıza defalarca çıkacak. Ama diğerlerini de görecek olursak mesela yirmi sekiz sayısını ben dört kere yedi yani iki üzeri iki çarpı yedi şeklinde yazabilirim. Ee, yirmi dört sayısını sekiz kere üç yani iki üzeri üç çarpı üç şeklinde yazabiliriz. yirmi sayısını da iki üzeri iki e, çarpı beş şeklinde yazabiliriz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı en azdır denilmiş. Burada bunları şöyle çizgimizi çekip hemen asal çarpanlarını ayırabiliriz tabii ki. üçe böldüğümüz zaman otuz üç, üçe böldüğümüz zaman on bir, on bire böldüğümüz zaman da bir. Yani burada iki tane asal çarpanımız vardır. yetmiş sayısını ikiye böldüğümüz zaman otuz beş, beşe böldüğümüz zaman yedi, yediye böldüğümüz zaman bir. Yani üçü de farklı olduğu için üç asal çarpanımız vardır. kırk ikide de aynı şekilde bakıyorum. ikiye böldüğümüz zaman yirmi bir, üçe böldüğümüz zaman yedi, yediye böldüğümüz zaman bir. Yani üç tane asal çarpanımız vardır. otuzda da ikiye böldüğümüz zaman on beş, üçe böldüğümüz zaman beş, beşe böldüğümüz zaman bir. Yani bunda da üç tane asal sayımız vardır. Dolayısıyla A şıkkındaki doksan dokuz sayısının iki tane asal çarpanı vardır. Aşağıdakilerden hangisi yüz on dördün çarpanlarından biri değildir demiş. Aslında burada bölme bölünebilme kurallarını hatırlarsak bizim için daha iyi olur. Ee, yani kısa yoldan çözmüş olur. Mesela ikiye zaten çift olduğu için bölünecektir. Dolayısıyla bunu eliyoruz. üçe bölünme kuralı rakamları toplamı üçün katı olduğu zaman üçe tam bölünüyordu. Topladığım zaman altı yapıyor. Dolayısıyla üçe tam bölünüyor. Bunu da eliyoruz. dörde bölünme kuralı son iki basamağı e, dördün katı olması gerekiyor. Yani on dört dörde bölünüyor mu diye bakıyorum. Bu da bölünmüyor. Doğru cevabımız da C şıkkı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi iki asal sayının toplamı ola, e, olamaz denilmiş. Burada bunların iki asal sayının toplamı şeklinde e, yazılabilirlerine bakmamız lazım o zaman. Olamazı bulmak için. Mesela iki ile üçün toplamı şeklinde ben bunu yazabilirim. üç ile yedinin toplamı şeklinde yazabilirim onu. E, on beşi hangi iki sayı asal sayının toplamı şeklinde yazabilirim? Deneyelim. Mesela on iki ile üç desek olmuyor. iki ile on üç şeklinde yazabiliriz. Mesela iki artı on üç şeklinde yazabiliriz. Fakat on yediyi herhangi iki asal sayının toplamı şeklinde yazamayız. Çarpanlarından biri en küçük asal sayı olan sayı aşağıdakilerden hangisi Olamaz denilmiş. Bakın en küçük asal sayıyı her seferinde söylüyoruz. Zaten sorularda da çokça kullanılıyor. ikidir ve çift olan tek asal sayıdır. Dolayısıyla çift olduğu için çarpanlarından biri olamaz dediğine göre tek bir sayımızın olması beklenemez. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi yüz yirminin asal çarpanlara ayrılmış halidir? yüz yirminin asal çarpanlarına ayrılmış halini isterseniz yüz yirmiyi alırız. Böyle çekeriz çizgimizi, böleriz. Daha sonra buradakilerle karşılaştırabiliriz. yüz yirmi ikiye böldüğümüz zaman altmış, ikiye böldüğümüz zaman otuz, ikiye böldüğümüz zaman on beş, üçe böldüğümüz zaman beş, beşe böldüğümüz zaman bir. Kaç tane ikimiz var burada? üç tane. Yani iki üzeri üç. Birer tane de üç ve beş var. iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde olması gerekiyor. Yani cevabımız da burada C şıkkı. Üssünün yazmış olup olmaması bizim için önemli değil. Birinde yazıp birinde yazmamış ama yazmıyorsa da üstünde bir vardır. Unutmayalım. X iki asal sayının çarpımı ise x aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Mesela altı sayısına ben iki ile üçün çarpımı şeklinde düşünebilirim. Dolayısıyla bu olabilir. üç çarpı yedi şeklinde düşünebilirim yirmi biri. Bu da olabilir. Ee, burası da on üç çarpı yedi şeklinde düşünülebilir. Yani bu da olabilir. Dolayısıyla D şıkkı olamaz diyebiliriz. Çarpanları toplamı yirmi olan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Arkadaşlar burada on dokuz sayımız var. on dokuz sayısının çarpanları bir ve on dokuzdur. Ki bu da zaten topladığınız zaman ne yapar? yirmi yapar. Diğerlerini isterseniz teker teker bakabilirsiniz. Ama şöyle baktığımızda mesela bunu ayırmak en mantıklısı bire on sekiz, ikiye bölünür dokuz, üçe bölünür altı. Bu şekilde gidersiniz. Bunları topladığınızda herhangi bir tanesinin yirmi yapmadığını görebilirsiniz. Toplamları doksan dokuz olan iki asal sayının farkları kaçtır? Şimdi burada bir ayrıntıyı yakalamanız lazım. O ayrıntı da nedir? Normalde asal sayılar iki hariç geriye kalanların tamamı tek sayıdır. İki tane tek sayı toplarsanız çift sayı yapar gençler. E, doksan dokuz tek sayı olduğuna göre demek ki bizim bu iki tane asal sayımızdan bir tanesi ikiymiş. Bu anlama gelir. Diğeri de doksan yediymiş arkadaşlar. Farklarını sorduğu için de cevabımız doksan beş olur. Aman ha, bu iki sayısı asal sayılarda çok önemli. yirmi dört sayısının tüm pozitif bölenlerinin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bunu bir gökkuşağı gibi düşünürsek başlangıç ve sondakilerin çarpımları yirmi dört olacak şekilde zaten büyükten küçüğe sıralandığı için, küçükten büyüğe sıralandığı için böyle söylüyorum. O zaman sırasıyla mesela C ve D seçenekleri gözümüze çarpıyor. Burada bakarsan mesela C seçeneğinde bir ve yirmi dördün çarpımı yirmi dört, iki ile on ikinin çarpımı yirmi dört, üç ile sekizin çarpımı yirmi dört, dört ile altının çarpımı yirmi dört. Zaten sırasıyla gitmiş. Tüm çarpanları veya başka ifadeyle bölenleri verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bütün asal sayılar tektir. ikiyi unutmuyoruz. O yüzden bu yanlış.
Bir asal sayıdır. Bir asal sayı değildir. En küçük asal sayı ikidir demiştik defalarca. İki asal sayının toplamı her zaman çifttir. Bunu ne demiştik? Daha önceki soruda dikkat ederseniz toplamları çifttir olması için ikiyi unutmuş olmam lazım. Çünkü iki çift bir asal sayı, iki ile herhangi bir asal sayıyı topladığınız zaman da tek yapacaktır. Olay, o yüzden bu da yanlış. altmış dördün bir tane asal çarpanı vardır. Bir tane asal çarpanından kasıt ikidir arkadaşlar ki ikinin kuvvetidir zaten altmış dört. Dolayısıyla bir tane asal çarpanı vardır. Yani cevabımız D şıkkı olur. on sekiz sayısının kaç tane tek doğal sayı çarpanı vardır denilmiş. Bakın tek doğal sayı çarpanı. O zaman bir ile on sekiz, iki ile dokuz böyle teker teker yazmam gerekiyor. üç ile altı, dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya geldiği zaman da terse döner. Kaç tane tek doğal sayı çarpanı vardır? bir, iki, üç tane tek doğal sayı çarpanı vardır diyebiliriz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin yirmi dört ile asal çarpanları aynı sayılardan oluşmaktadır denilmiş. Asal çarpanları nedir arkadaşlar? yirmi dördü böyle parçaladığımızda ikiye böldüğümüzde on iki, ikiye böldüğümüzde altı, ikiye böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde bir. Dolayısıyla bu iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir şeklinde yazılır. Yani iki ve üç sayısı asal çarpanı olsun istiyor. O zaman on sekiz sayısına baktığımızda dokuz kere ikidir. Dolayısıyla on sekiz sayısında iki ve üç asal çarpanı vardır. Başka herhangi bir asal sayı yoktur. otuz ikide sadece iki, ellide iki ve beş, altmış dörtte de yine sadece iki asal çarpanları vardır. Aşağıdakilerden hangisi iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılamaz denilmiş. on beş sayısına baktığımızda üç ve beşin çarpımı şeklinde yazabiliriz. otuz dokuz sayısını üç ve on üçün çarpımı şeklinde yazabiliriz. elli yedi sayısını on dokuz çarpı üç şeklinde yazabiliriz. altmış üç sayısı herhangi bir asal iki sayının tek sayı var ama ikincisini bulamıyoruz bir türlü. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Diğer çarpanlarını da deneyebilirsiniz. Her halükarda altmış üç sayısını iki asal sayının çarpımı şeklinde yazamayız.